Tabii bir de tabii bir de kurtarma çabaları var. İyi ki o kurtarma ekipleri var sevgili izleyiciler. Mesela Muş Varto'da, Zonguldak'ta, Burdur'da kurtarma çabaları vardı ve Manisa Kırkağaç'ta da.
İnanılmaz bir fırtına tipi ve kar yağışı var. Durmak yok, yola devam.
Hasta olan bu çocuk mu? Hadi.
Bu mu? Ha, bu, bu, bu. Ateşi var.
Evlerini, yollarını çevreleyen beyaz örtü onlar için karanlık demekti. Karla kaplı yolları aşmak, hastaların imdadına yetişmek bile saatler sürdü.
Yavaş.
Hasta iki tane galiba.
İki tane hasta var.
Biz Muş'a bildirdi, o da afet devlet şeyine bildirdi. Bir haftadır çocuğumuz hastadır, iki gecedir ateşi çok vardır.
Evet.
Kimi evinde, kimi de gittiği hastanede mahsur kaldı. Manisa Kırkağaç'ta dünyaya gözlerini açan Ömer Bebek ve ailesinin evine gitmesi için kurtarma ekipleri seferber oldu.
Yeni doğan bebek ve anne kepçenin arkasından köye, evlerine doğru ulaşmak üzere.
İki kepçe karı küreyerek yolu açtı. Ancak onların bile zorlandığı zamanlar oldu.
Kepçemiz şu an zincir takmak için mola vermiş durumda.
Gündüz başlayan zorlu yolculuk gece sona erdi. Muş Varto'da ise dört metreyi bulan kar ateşler içinde yanan dört yaşındaki Hasan'la altı aylık Medine'ye geçit vermedi.
Kuşkama bak sen roj nexweşe. Ama sen roj nexweşe.
Küçük çocuklara ulaşmak saatler sürdü. Kar motoruyla önce ambulansın beklediği yere, oradan da hastaneye götürüldüler.
Biz de sabahleyin işten çıktık ancak buraya yetiştik.
Zonguldak'ta solunum yetmezliği yaşayan yetmiş iki yaşındaki hastaya son anda ulaşıldı. Hasta sağlık ekiplerinin kritik müdahalesiyle hayata tutundu. Burdur'da etkili olan karsa lise öğrencilerini eve dönüş yolunda yakaladı.
altı yedi saattir burada bekliyoruz ve çok acıktık. Zor durumdayız.
Kurtarma ekipleri ulaştığında yedi öğrenci soğuktan donmak üzereydi. Tuğba'nın titreyen elleri yaşadıklarının en çarpıcı görüntüsüydü. Öğrenciler kumanya verilip öğretmen evine götürüldü.
Siz olmasaydınız bilmiyorum yani bizi kim kurtarırdı.
Ankara'ya bakacağız.